Beşiktaş şu an lider, inanılmaz güzel bir top oynuyor, keyif veriyor. Sen nasıl görüyorsun şampiyonluk yarışını ve Beşiktaş'ın bu durumunu?
İlk yarıyı lider tamamladı. Fenerbahçe ile herhalde bir puan fark var arasında. Ki Beşiktaş'ın en büyük dezavantajı stadında oynayamaması. Sürekli olimpiyatta oynaması, farklı statlarda oynaması. Beşiktaş için büyük bir dezavantaj ama şu ana kadar bu dezavantajı oynamış olduğu futboluyla kapattılar. Önemli olan ilk yarı sergilemiş oldukları performansı devam ettirerek ligin sonuna kadar göstermeleri ve şampiyonluk keyfini göstermeleri.
Tabii çok önemli bir santrafor olarak Mario Gomez geldi ve büyük bir etki yarattı. Sen Alman futbolunda çok iyi bilen bir oyuncu olarak nasıl buluyorsun Gomez'i, performansını, tekrar kendini göstermesini?
Gomez Beşiktaş'a gelerek eski performansına, eski gücüne kavuşmaya başladı. Sıkıntılı günler geçiriyordu. O yüzden farklı özellikleri olan bir oyuncu Beşiktaş'ta bu özelliklerini çok iyi kullanarak Gomez'le birlikte büyük bir başarı yakaladı diyebiliriz.
Cenk Tosun için neler söylersin?
Cenk Tosun da şu an yerli oyuncular içerisinde gayet başarılı bir performans sergiliyor. Umarım performansını arttırıp istediği başarıya ulaşır.
Son olarak şunu da sorayım. Bir dönem sportif direktörlük için adın geçti, yardımcı hocalık için adın geçti. Beşiktaş'ta tekrar teknik ekipte görev almak ister misin? Bunun için neler konuşuldu? İleride neler olabilir?
Şu an için öyle bir düşüncemiz yok. Daha önceki dönemlerde Önder Özen'in sportif direktörlük yaptığı dönemde bir takım görüşmeler oldu ama orada da kendisine zaten Bilic'in yardımcısı olmak istemediğimi ve zaten kulüple bir senedir mukavelesi olan bir oyuncu, bir hocanın kendi ekibine ihanet etmeyip başka bir herhangi bir eski oyuncuyu o kadroya monte etmeyeceğini söyledim. Sportif direktörlük kısmı evet gayet cazip bir teklif ama Türkiye'de maalesef sportif direktörlük Avrupa'daki gibi işlemediği için böyle bir düşünce tarzım yok. İleride bu tarz bir teklif gelirse değerlendirmeye alınır, düşünülür. Eğer beklentilerim çerçevesinde gelişirse bu göreve talip olabilirim.
Kendini göstermesini.
Gomez Beşiktaş'a gelerek eski performansına, eski gücüne kavuşmaya başladı. Sıkıntılı günler geçiriyordu. O yüzden farklı özellikleri olan bir oyuncu Beşiktaş'ta bu özelliklerini çok iyi kullanarak Gomez'le birlikte büyük bir başarı yakaladı diyebiliriz.
Cenk Tosun için neler söylersin?
Cenk Tosun da şu
Beşiktaş şu an lider, inanılmaz güzel bir top oynuyor, keyif veriyor. Sen nasıl görüyorsun şampiyonluk yarışını ve Beşiktaş'ın bu durumunu?
İlk yarıyı lider tamamladı. Fenerbahçe ile herhalde bir puan fark var arasında. Ki Beşiktaş'ın en büyük dezavantajı stadında oynayamaması. Sürekli olimpiyatta oynaması, farklı statlarda oynaması. Beşiktaş için büyük bir dezavantaj ama şu ana kadar bu dezavantajı Özen'in sportif direktörlük yaptığı dönemde bir takım görüşmeler oldu ama orada da kendisine zaten Bilic'in yardımcısı olmak istemediğimi ve zaten kulüple bir senedir mukavelesi olan Bir oyuncu, bir hocanın kendi ekibine ihanet etmeyip başka bir herhangi bir eski oyuncuyu o kadroya monte etmeyeceğini söyledim. Son yerli oyuncular içerisinde gayet başarılı bir performans sergiliyor. Umarım performansını arttırıp istediği başarıya ulaşır.
Son olarak şunu da sorayım. Bir dönem sportif direktörlük için adın geçti, yardımcı hocalık için adın geçti. Beşiktaş'ta tekrar teknik ekiple görev almak ister misin? Bunun için neler konuşuldu? İleride neler olabilir?
Şu an için öyle bir düşüncemiz yok. Daha önceki dönemlerde önde oynamış olduğu futboluyla kapattılar. Önemli olan ilk yarı sergilemiş oldukları performansı devam ettirerek ligin sonuna kadar göstermeleri ve şampiyonluk keyfini göstermeleri.
Tabii çok önemli bir santrafor olarak Mario Gomez geldi ve büyük bir etki yarattı. Sen Alman futbolunda çok iyi bilen bir oyuncu olarak nasıl buluyorsun Gomez'i, performansını? Tekrar